Şu an e, Antakya Türkiye Odalar Borsalar Birliği İmam Hatip Lisesi mangal yakma etkinliğinde
Mehmet Yılmaz. Tamam dur alıyorum abi.
buluşuyoruz. Mehmet Alkan hocamız, Allah razı olsun değerli hocamızdan. Mehmet Yılmaz hocamız.
Alo, selamünaleyküm.
Evet, gençlerimiz çalışıyor.
Hocam, hocalar burada şey yapabiliriz. Biz başladık şu an, yani bir beş dakikaya ders çözüyoruz.
Gençlerimiz Allah razı olsunlar, çalışıyorlar.
Yani onlar da gelsin.
Evet, burada bir kardeşimiz var. <clears throat> Antakya Türkiye Odalar Borsalar Birliği İmam Hatip Lisesi.
Bir tane eğer orada öğrenci varsa öyle diyorum daha münasip.
Evet, Ahmet hocamız, Hafız Ahmet hocamız da gençlerle beraber.
Tamam, yani buradakilere yetebilir yani şu an.
Bu mangal yakma etkinliğine Mehmet Alkan hocam ne söylemek istersiniz?
Tamam inşallah oldu, görüşürüz.
Türkiye o Antakya Türkiye Odalar Borsalar Birliği İmam Hatip Lisesi farkı derim buna.
Evet.
Farkı bu.
Evet. Gençlerimize birazdan dersten çıkacak gençlerimiz.
Seyyan bağlayın, kalın bağlayın.
Evet. E, Hasan Malkaç hocamız görüyorsunuz. Emektar hocamız. Allah sizden razı olsun Hasan hocamız.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Mehmet Yılmaz hocamız, mangal yakma etkinliğine ne söylemek istersiniz hocam?
Öncelikle e, Mehmet Alkan hocamın söylediği gibi e, yani fark oluşturan bir e, etkinlik, faaliyet.
Evet.
Her şekliyle öğrencisinin yanında olan sosyal etkinliklerde, kültürel etkinliklerde. Şu an Y K S'ye mesleki alanda Y K S'ye e, hazırlanan öğrencilerimize e, motivasyon amaçlı böyle bir e, etkinlik yapıyoruz.
Mesleki alanda.
E, ayrıca okul sporcularımıza da, öğretmenlerimize de bu şekilde e, etkinlik yaparak e, bir şekilde olsun onların motivasyonunu arttırmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Allah razı olsun. Bu Türkiye derecesi olan sporcularımız var. Onlar özel davet edildi değil mi hocam?
Evet.
Çünkü okulumuzda birçok sporcu var. Ama Türkiye derecesi olan sporcular değil mi Alkan hocam?
Evet. Hocam bizim okulumuzun farkı sınava bir ay kala değil.
Özellikle. Evet.
Ta lise bire başlarken var hocam. Yani Y K S sınavında özellikle motivasyonumuz bizim birinci sınıftan itibarendir.
Teşekkürler.
Son sınıfa motivasyon saklayıp prim yapmaya çalışan okullara benzemez.
Evet, teşekkürler. Sağ olun. Allah razı olsun.
Rabbim samimi eylesin. Evet. Uzat hocam.
Evet Hasan hocam, sizin de görüşlerinizi alın. Mangal yakma etkinliğini.
Hazır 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 hazır.
Al abi.
Hazır, dur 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 burası da geliyor.
Evet, Mehmet hocamın, birinci Mehmet, ikinci Mehmet, Adem hocamın ve Ahmet hocamın müezzin arkadaşımız, okul idaremizin, herkesin eline emeğine Allah razı olsun.
Evet. Evet. Ve okul idaremiz, müdür.
Her şey gençlerimiz için.
Abi şöyle yeniden
Evet.
Milli ve maneviyatına bağlı gençleri yetiştirmek için bu işlerle uğraşıyoruz.
Evet. Bugünkü mangal yakma etkinliğimiz başarılı olan Y K S'ye girecek öğrencilerimiz ve Türkiye derecesi olan sporcularımızı mangal yakma etkinliği
Usta kömürler biraz şey olmuş ya.
abi bak hele bunu
gerçekleştiriyoruz.
Abi koy oraya.
Bu etkinlikte
Koy oraya, koy koy.
Emeği geçen başta okul müdürümüz Mehmet Hanifi Tuncer
Aşağıda tepsi.
Bu dökülmesin.
Evet.
Bey'e,
Efendim.
Bu buraya gelmesin.
okul müdür yardımcılarımıza ve emeği geçen tüm öğretmenlerimize ve katılım sağlayan Y K S'ye girecek öğrencilerimize ve Türkiye derecesi yapmış olan sporcularımıza başar, e, teşekkür ediyoruz.
Abi sosyal mesafe.